Geekin Garage'dan herkese merhabalar. Ben D K. Birkaç gün önce C derslerinize, C derslerimize başlayacağımızın haberini vermiştik ve işte bugün o gün. İlk C dersimize başlayacağız bugün. Öncelikle belirtmek istiyorum ki MacBook kullanmam Visual Studio yani P C ile çalışanlar arasında hiçbir kod farkının olmadığını belirtmek istiyorum. Yaptığım aynı şeyler, yani demek istediğim C dili her program, her yazılım için aynı dildir, ortak dildir. Hiçbir değişkenlik göstermez. Eğer sizin MacBook'unuz yoksa siz de P C'nizden Visual Studio ile açıp oradan C Projects'i açıp bizi takip edebilirsiniz. Hemen başlayalım. Bunun için Xcode'umu başlatıyorum. Ben bir dosya oluşturmuştum. Fakat nasıl oluşturacağını hemen şöyle giriyorum. Xcode'umuzu açtıktan sonra New Project dedikten sonra hemen şöyle gösteriyorum. Bu sayfa geliyor zaten. Direkt bu şekilde geliyor ve buradan O S X'i gördüğümüzün altından Application ve buradan Command Line Tool'u basarak projemizi oluşturuyoruz. Daha sonrasında içi kodların içi dolu olarak geliyor. Ben baştan göstermek, anlatarak göstermek için sildim. Daha sonrasında böyle bir dosyamız geliyor. Bu programlama dosyamız, burayı karıştırmamız gerekmiyor. Main C'den işlemimize başlayacağız. Öncelikle yapmamız gereken şey bir include dosyası oluşturmak. Eğer oluşturmazsak bunu göremeyecektir. Aynı bu şekilde include standard nokta h dosyamızı include ediyoruz. Daha sonra bir alt satıra geçiyoruz. Burası Visual Studio kullananlar için şu şekilde de olabilir. Void main ve daha sonrasında bir parametremiz olmadığı için bu dersimizde hemen bu şekilde böyle dosyamız da olabilir. Fakat biz daha çok Xcode int olarak kullanmamızı istiyor. Bu yüzden int main dosyamızı oluşturuyoruz. Sadece önemli olan kısım, en önemli olan kısım burası. Şimdi ne yapmak istediğimizi bu iki kodlarımızın arasına yazacağız. Bu dersimizde hemen basit bir şey, sadece mantığını anlamak için ekrana merhaba yazdırmayı öğrenelim. Printf ekliyorum. Printf ekrana yazdırma kodumuz.
Buraya çift tırnak içerisinde geekingarage merhaba diyor. Ve son olarak C Sharp, yani çoğu C dilimizde, bütün C dillerinde kullanılan noktalı virgülümüzü sonuna ekliyoruz. Eğer Visual Studio kullanıyorsanız ve buraya void tanımladıysanız bu şekilde bırakıp çalıştırırsanız proje başarılı olacaktır. Fakat int kullandığımız için return sıfır diyoruz. Int ile kullanmaya başladığımız zaman int, yani aslında şöyle açıklayabilirim. Void kullandığımız zaman geriye bir şey dönmediğini, fakat int'te geriye bir sonuç döndüğü için, dönmesini istediğimiz için int veya void kullanıyoruz. Ve burada sadece return sıfır döndürüyoruz. Daha sonrasında projemi başlatıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada geekingarage merhaba diyor gözüküyor. Eğer programınız açılıp direkt kapanıyorsa, C Visual Studio için söylüyorum, kodlarınızın altına getchar ekleyerek bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. C'de ilk dersimiz. Umarım çok daha fazla yol kat edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Tekrar yapın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler veya iyi akşamlar diliyorum.